Ta ki kahve içmek için gittiğim kafede Mert'le karşılaşana kadar.
Ne hissettiniz peki?
Yani ne hissedeceğim? Geceyi beraber geçirdik.
Olmadı. Bu olmadı.
Gonca Hanım, biz sizi bu toksik ilişkiden kurtarabilmek için çok uğraşmıştık ama.
Böyle bir öfkelenmeler, sesini yükseltmeler falan. Hayır, ben de bir yere kadar tuttum kendimi evet ama biliyorsunuz ben dayanamıyorum öfke kontrolü olmayan erkek görünce. Benim zaafım bu. Kurtulamayacağım galiba bundan ya. Nerede bir erkek öfkeleniyor ben direkt düşüyorum.
Ben bu sandalyeyi sikerim. Yani hem rahat değil bir, iki gıy gıy götümde oynuyor sabahtan beri.
Muzaffer Bey iyi misiniz siz? Bir problem mi var?
Yani bir sorun var. Ben hayvan gibi öfke var bende. Ne olacak daha başka sorun?
Tamam, o zaman sizinle devam edelim. İster misiniz?
İsteyebilirim. Bilmiyorum ki. Belki istiyorumdur. Belki istemiyorumdur. Ben öfke olduğu için ben ne yaptım bilmiyorum hanımefendi. Ben şu an hiç iyi değilim. Yani Allah belamı versin öfkeden şu ağzım burnumu kırasım geliyor kendim. Bak nasıl bir psikopat olduğumu siz görün. Kendimi dövüyorum ben. Burayı var kan gölüne çevireceğim şu an. O kadar nasıl roket oldum çıktım şimdi ya. Nasıl sinirleniyorum. Sizi de böldük Gonca Hanım, kusura bakmayın.
Yo, yo.